Evet arkadaşlar, 6. testle birlikteyiz. Hız kesmeden devam edelim. ABCD dikdörtgeni BE üzerinden kesilip, bakın şuradan kesilmiş. Güzel. Şekildeki gibi tekrar birleştiriliyor. Hop, buradan almış buraya koymuş. AB 6 birim, DE 1 birim. Tamam, o zaman bura 5 birim, bura x birim. Bunu alıp buraya taktığına göre burada 5 birim arkadaşlar. Şurası peki AD x birimdi. Şurayı bilmiyorum. Şimdilik kalsın. Şura 6 birim. Bakın burada da DE bakınız 1 birimdi. Şunu alıp şuraya taktığıma göre şurada da bir paralel kenar oluşmuş oldu. Şimdi derdine bakalım hemen. X, X, A, D, X'ti. Evet. B, E zaten bilmiyoruz. Tamam, bir bakalım birlikte. 2 birim olduğuna göre AD kaçtır? Yani X'i soruyor. Ha, şöyle bir bilgi var. İki şeklin çevreleri farkı 2'ymiş. O zaman arkadaşlar şöyle şuraya ben bir AE'ye Y dersem. AE üstüne pardon. Bakın şurası da Y olacak. Y olacak. Şimdi ben bunları bir toplasam arkadaşlar. Şöyle bir çevrelere bir baksam. 6, 6, 12. Bakın şurada bir 2x artı 12 var. Peki burada da 2y artı 12 var. Bakınız 2y artı 12 var. Bakın y hipotenüste olduğuna göre bu şeklin çevresi bundan 2 birim fazlaymış. Yani şuraya bir artı 2 diyecek olursak arkadaşlar 2x artı 14 eşittir 2y artı 12'ymiş. O zaman şöyle yapalım. 12'yi sola atsam 2x artı 2 eşittir 2y. O zaman y eşittir x artı 1'miş arkadaşlar. Yani şura x artı 1'miş. Ben hemen gördüm. Sen de gör. 5 x x artı 1. Bak yapıştır. 5 12 13 arkadaşlar. Aradaki fark 1 çünkü. Yani x neymiş o zaman burada? 12'ymiş. AD de x'ti zaten 12'ymiş. Güzel bir soru. Yani yakın, ÖSYM'cime yakın. Bu tarz incelikleri sever ÖSYM'cim. Gelelim buna. Şekildeki sarı ve mavi dikdörtgenler benzerdir. Hoppala ve de cuppala. Hadi dikdörtgen. F ve G kenar orta nokta. Bunlar güzel arkadaşlar. Tık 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 tık. G'ler de kenar orta nokta. Ve mavi bölgenin alanı 144. Şuraya 144 olduğuna göre sarı bölgenin alanı. Şimdi arkadaşlar bakın.
Sağlam bir soru. Fakat burada benzerliğe şöyle yaklaşın. Yani mavi mavi yan yatmış yan yatmış. Sarı sarı bak yan yatmış yan yatmış. Sarı sarı yan yatmış yan yatmış. Şimdi arkadaşlar orta taban olduğundan dolayı benzerlik oranım 1'e 2 mi? Evet hocam. O zaman alanları oranım 1'e 4 mü? Evet hocam. Yani bakın şuranın alanı M ise. Şuranın alanı 4M mi? Evet hocam. Buranın alanı da arkadaşlar 1'e 2, bakın karelerini ala ala gidiyorum. 1'e 4 olacak o halde. Orta tabansa 1'e 2. Alanlar, tabanların karesi oranı alanları oranı işte 1'e 4. Bakın 1'e 4. Hop 4'e 16 olacak. Gene 1'e 4. Şimdi kıymetli dostlar mavi yani 16M diyelim. Burada 16M 144'müş. O zaman arkadaşlar M kaç gelecek bana buradan? 9 gelecek. Peki benden istediği yer ne? Sarı 5M. 5M'de arkadaşlar o zaman 9 kere 5'ten 45 gelecek. Biraz ağır bir soru ama benzerlik oranı dörtgende de dikdörtgende de benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit. Bunu hiçbir şekilde unutmuyoruz arkadaşlar. Hoş bir soru olmuş. Sizlerin bu soruyu çözüp sınava girmesi de son derece güzel ve avantajlı bir durum. Gelelim buna. ABCD dikdörtgeni katlandığında EFB'de paralel kenarı elde ediliyor. EFB'de evet. AB 6 birim. Tamam. A üssü C üssü 2 birim. Tamam, şurası 2 birim. Mavi bölgenin alanı. Şimdi arkadaşlar artık ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Katladıysa bak ben ne yapacağım? Hocam geri açacağım. Şöyle bir geri açtığımızı varsayalım. Şöyle şuradan biraz gidelim. Şuradan da biraz gidelim. Evet. Şimdi buralar 6. O zaman arkadaşlar şurada 6. Şura bir 4 olacak. Bura 6. Hop burada 4 olacak. Tabi katladım. Çünkü işte dikdörtgeni geriye katlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın katlama olduğu için burası bir açıortay olacak. Peki burası dik mi? 6, 10 ne üçgeni? 8 üçgeni. Şimdi arkadaşlar şunu da bir hatırlatalım. İç açıortay kestiği kenarı öyle kafasına göre kesemiyordu. Hangi oranda kesiyordu arkadaşlar? Yan kenarların oranı. Yani A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranının eşitliği iç açıortay teoremini hatırlayalım. Bakın 6'ya 10 oran var. O zaman 3'e 5 oran olmalı. Yani bura 3K, bura 5K. Ya kardeşim bu 6, 8, 10 üçgeni. O zaman burası 8. 8K 8 ise bura 3, bura 5. Şimdi mavi bölgenin alanı arkadaşlar Aslında şuranın alanına eşit. 3 çarpı 6 bölü 2'den 9 burada. Bu da buna eş zaten. 9 da orada. O halde bakın tüm mavi alan 18 olacaktır. Bu da enfes bir soru olmuş. İç açıortaya da selam olsun. Bunu da unutmayın. Hatırlayın. ABCD GKCI dikdörtgen. Tamam. ABEF kare. ABEF'ye hemen bakalım arkadaşlar. ABEF tamam. Sarı kare. Sarı ve mavi bölgenin alanları birbirine eşitmiş. Şurayla şura eşitmiş arkadaşlar. Yeşil bölgenin alanı. Şimdi kare ise bir bakalım hemen. Sonuçta bura kare ise bura 4. Burada 4 arkadaşlar. Şura 1 ise işte efendime söyleyeyim bura 3. Şimdi sarının alanı mavinin alanı eşitmiş. Sarının alanını hemen şuradan bir bulalım. Buranın alanı 1 arkadaşlar. Buranın alanı da 12. Sarının alanı 13. 13. Evet. 13 eşittir. Şimdi mavinin alanına bakacağız. Eşitse arkadaşlar şöyle 3 çarpı IC. O zaman IC arkadaşlar 13 bölü 3 oldu. Çünkü burayla buranın alanı eşitti. O zaman kıymetli dostlar neler yapabilirim? Yeşil zaten bura 1'di. Evet. ABEF kareydi. Tamam. Bir dikdörtgen. Yeşili soruyor. Evet. O zaman şurayı bulmam lazım. Arkadaşlar bulayım o zaman. Bakın şurada <laughs> komik bir hata yaptık. Burası 3. Burası 13 bölü 3 olacak ki çarpımları arkadaşlar 13'ü versin. IC değil burası. Artık kafa gitti. IC değil EC olacak. Evet. O zaman bakın burada 13 bölü 3. Yeşil bölgenin alanında 1 kere 13 bölü 3'ten direktmen 13 bölü 3 olacak kıymetli dostlar. Tık tık. Of. ABC üçgeni kesikli çizgiler üzerinden kesilip tekrar birleştirilerek altındaki dikdörtgen elde ediliyor. AB 10 birim. Ha, kesilip tekrar birleştiriyorsa arkadaşlar şunu yukarıya almış. Bura buraya eş. Bunu da arkadaşlar şöyle bir yukarıya almış. Yani şurayı yukarıya almış. Burada buraya eş. Bunu da lütfen unutmayalım. AB 10 birim. Yani şurayı 10 birim olarak vermiş. BC 21. Aşağı komple 21 vermiş. AC'de 17. Yani şurada 17 olmuş arkadaşlar. Böyle olduğuna göre diyor dikdörtgenin çevresi kaç birimdir?
Şimdi burada bir şeyler bulabiliyor muyuz? Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar AB 10 sa bir kere şuralar bir AB 10 sa bakın şura orta taban. Çünkü bunlar direktmen eş arkadaşlar. De şurası alfa ise şurası da alfa. Efendime söyleyeyim burası beta ise burası da beta olacak. Çünkü bunlar eş. Peki AC 17 ise buralar 8,5 8,5. AB 10 ise buralarda arkadaşlar 5'e 5 olacak. Kullanır mıyız? Bilmem. Fakat şu geldi aklıma. Bakın madem böyle şeyler verilmiş. Buraları siliyorum. Buranın 10 olduğunu biliyorum. Buranın 17. Aşağı 21. Bak şimdi buradan diki indirsem. Hocam ne işime yarayacak diyordun. Şu B A A olsun. AC o zaman 21 eksi A. Bak yükseklik teoremi patlatırsam. Hatırladık mı? 17 kare eksi 10 kare eşittir 21. Şöyle bir silelim. 21 eksi A'nın karesi eksi A kare. Bak burayı düzenliyorum. 17 eksi 10 7 çarpı 17 artı 10 27 eşittir. 21 eksi A eksi A'dan 21 eksi 2A. Bunların toplamları ne olacak arkadaşlar? 21 olacak. 7 ile 21'i sadeleştiriyorum. 3. 3 ile 27'yi sadeleştiriyorum. 9. İnşallah A tam sayı gelir. Evet. 2A arkadaşlar bakın. 12 geldi. O zaman bir tane A 6 geldi. Bak mükemmel şeyler olmaya başlıyor. Burası 6, 8, 10 üçgeniymiş. Onu gör. O zaman arkadaşlar tamamı 21 ise 8, 15, 17 üçgeniymiş. Buna da dikkat etmiş olalım. Şimdi burada ne istiyor bizden? Aslında birçok şeyi bulduk arkadaşlar. Yükseklik yani şurası 8. Geriye ne kaldı? Şurası kaldı. Yani DE kaldı. Şimdi arkadaşlar az önce aslında bir gösterim yapmıştık. Şunları şöyle devam ettirirsem hatırlarsanız şuralar 5'e 5'ti. Şöyle bir indirmiştik arkadaşlar. 8 ise buralarda 4'e 4 olacak. Şurada bir 3, 4, 5 üçgenini yakala. Yani burası 3 oldu. Şunu geriye katlayacak olursam kıymetli dostlar 17 ise şurası ne olacak yani AC bölecek. Yani şurası 8,5'a 8,5 olacak. Gerçi burayı 15 buldum. O halde şurayla da şura eşitti. Buraya bir şey yapabiliyor muyum? 8. Ha, şurası 8 arkadaşlar. O zaman 4'e 4 diye bölecek. Peki şuraya bir şey yapabiliyor muyum arkadaşlar? Burası bir şeyin katı mı?
Birlikte bir bakalım. 17 ama burayı şura orta taban mı? Ona bir bakalım. Evet, evet. Orta taban arkadaşlar. Şöyle bakın tam ortadan böldü. 8, 15, 17 ise burası 7,5 olacak. Burası da 7,5 olacak arkadaşlar. O zaman burada 7,5 olacak. Düzenleyecek olursam üst taraf 10,5 oldu. Alt taraf da 10,5 oldu. Yanlar arkadaşlar 8'e 8 oldu. Topladım 21 artı 16'dan arkadaşlar 37 bana olmuş oldu. Yani şuradaki orta tabanları görürsek biraz daha hızlı çözmüş olabileceğiz arkadaşlar. Bu soru da böyle şık bir soruydu. Vakit kaybetmeden geçiyoruz. ABCD dikdörtgeni eş birim karelerden oluşmuştur. Buna göre sarı bölgenin alanı kaç birimdir? Eş ve birim, yani her taraf birmiş arkadaşlar. Şöyle bak, şura 1 ise şurada 1. Şurada şunu kullanalım. Bak şimdi. Bura dik orta taban gördük mü? Yani şurası A ise şurası aslında 2A olacak. O halde burası da A olacak. Şu kelebeği görmezsek öyle zannediyorum bu soruyu biraz zor çözeriz. A'ya 2A'yı gördük. Siliyorum arkadaşlar. A'ya 2A ise bakın benzerlik oranım 1'e 2. Alanları oranım o zaman 1'e 4 olmalı. Peki kelebekten dolayı şurası da K'ya 2K değil mi yani 1'e 2? O zaman bu alanım da 2M olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bakın şurada da bir kelebek var. Hop 6M 6M bunlar eş mi? Bir birimse evet hocam eş hocam. O zaman bakın burası da 6M oldu. Değerli dostlar şuraya ne geldi o zaman? Şurası 6M ise şurası da 6M oldu. Şundan dolayı. Şimdi istediğini sorsun. İstediğini sorsun. Bura 1, 1 mi? Evet hocam. Buranın alanı ne? 6M. Peki alan ne? 1 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 2. 6M 1 bölü 2 ise 10M'i soruyor arkadaşlar. Bulalım. M ne oldu? M 1 bölü 12 oldu. 6'yı buraya attım. O zaman 10M 10 çarpı 1 bölü 12 oldu. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsam da 5 bölü 6 benim cevabım oldu. Bu da şık ve bence zor bir soru. Alan, taban, oran bak hep bunlar üzerine konuştuk ettik. Artık gönül rahatlığıyla patlatabileceğinizden hiç şüphem yok kıymetli dostlar. 4 eş dikdörtgenin merkezleri birleştirilerek sarı kare elde edilmiştir. AB 2 birim. Tamam. AC 3 birim. Evet, bu dikdörtgenler eşmiş bu arada arkadaşlar.
Tamam ise sarı bölgenin alanı. Bu arada sarı kareymiş. Şimdi arkadaşlar bakınız. Bu dikdörtgenin kısa kenarı 3. O zaman şuraya bir O diyeyim. BO da 3. Meğersem uzun kenarı da 5'miş. Şimdi merkezlerin birleştirilmesi ne demek? Dikdörtgen, bak bir tane dikdörtgen çizelim. Onu sizlere gösterelim şöyle düz. Şöyle bir şey çizelim mesela sorumuza da yakın. Evet. Şimdi arkadaşlar aslında merkezden kasıt ne orada? Merkezden kasıt ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi de hatırlarsanız alanların arkadaşlar 4 eş parçaya ayrıldığı yerdi ki dikdörtgen için bu köşegenlerin kesim noktası idi. Bakın buranın alanı A ise buranın alanı daha, buranın alanı daha, buranın alanı daha. Ağırlık merkezi öyle bir yerdir ki şimdi siz şu dikdörtgeni şöyle yatırın. Tam ağırlık merkezinde şöyle tutun, havada kalacaktır. Bir devrilme söz konusu olmayacaktır. Dikdörtgende de üçgende de ağırlık merkezi merkezin köşelere alan olarak eş dağıldığı yerdir arkadaşlar. Şimdi bakın o zaman şuradan bak şöyle bir geçiriyorum ben bunu. Buralar tık tık eşit olacak. Bunu geçirirsem bu da aynı şekilde arkadaşlar. Ağırlık merkezi bura tık tık eşit olacak. Sonuçta eş dikdörtgenler. Arkadaşlar uzun kenar 5, kısa kenar 3. Hipotenüs yapsam şuralara da A'ya A diyeyim. Buraya da A diyeyim bu arada arkadaşlar. Ondan sonra bura kare ise bura dik. Hatırlayın. A, A, A kök 2 olacak. A kök 2 yani karenin alanı da 2A kare olacak. Benden istenilen yer neresi? 2A kare. Bulabilir miyim? Elbette. Bakın. 4A kare hipotenüs yapıyorum. Eşittir 5 kare artı 3 kareden arkadaşlar ne olacak? 34 olacak. Yani 25 artı 9 34. O zaman arkadaşlar 2A kare ne olacak? Bunun yarısı olur. Yani 17 benim cevabım olacak. Gayet şık ve enfes bir soru. Ağırlık merkezinde lütfen unutmayın. Merkezden kastımız arkadaşlar ağırlık merkezi. Bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, yeşil testin son sorusuyla birlikteyiz. Uzun kenarı kısa kenarının kök 3 katı olan. Bakın ne olur ne olmaz. Şöyle bir kısa kenarıma ben 2 diyeyim arkadaşlar. Uzun kenarıma da şöyle hop 2 kök 3'ü patlattım. Bakınız şimdi eş dikdörtgenlerin merkezleri şekildeki gibi birleştirilmiş. Merkez. Bir önceki soruda da merkezden bahsettik.
Evet, şöyle bir çektim arkadaşlar. Şunu da çekiyorum. Bu da bir merkez. Ve eş dikdörtgen olduğu için bunlar eş. Bakın 2, 2 kök 3. Hipotenüsü yapacak olursam. Tabi buralar eş. Buralar birbirine eş. 2'nin karesi artı 2 kök 3'ün karesi 4 artı 12 eşittir. Şuranın karesi 16. Peki 4 mü? Evet hocam. O zaman burası 2, burası da 2 olmuş oldu. Peki dikkat ettiniz mi arkadaşlar 30 60 90 üçgeninin 30'un karşısı 2'ymiş ki 90'ın karşısı efendime söyleyeyim 4 olmuş. O zaman burası 60 oldu. Yani bir 30 60 90 üçgeniyle karşı karşıyayız. Bu aynı üçgen, aynı merkez. Kısa kenarım 2 idi. O zaman arkadaşlar buram 2 kök 3 olacak. Şimdi açıları yerleştirelim. 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4, 60. Arkadaşlar şuraya ne kaldı? 60 kaldı. Ve burada 2, bak eş kenarı yakala. Buralar hep 60, 60 oluştu. Çok güzel. Bakın 30. Arkadaşlar şuraya D diyorum. AKB üçgenini şuraya huzurlarınızda alıyorum. AKB bakın 2, 2. Araya ne kaldı? 30. İkizkenar üçgenin taban açıları arkadaşlar 75, 75 paylaşacak o halde. Bakın şuraya da 75 kaldı. İstediği açı ise 75 artı 60'tan 135 derece olarak bizim karşımıza çıktı. Değerli dostlar, bu testi de noktalamış oluyoruz. Güzel soruları öğrendik. Allah'a emanet olunuz.